Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk. Yeni bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Bu teknik analiz videosu diğer analiz videolarından farklı olacak. Çünkü yakın zamanda bilançoları açıklanan hisseleri analiz etmeyi planladım ve düşündüm. Böyle bir video oluşturdum. Sonuna kadar izlerseniz faydalanabilirsiniz. Videoya yeni gelen ve kanala yeni gelen arkadaşlar için de finans ve borsa hakkında güzel videolar ve içerikler üretiyorum. Ücretsiz bir şekilde abone olarak faydalanabilirsiniz. Şimdi SPK'nın uyarısında okuduğunuzu varsayarak ilk hissemiz olan Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe arkadaşlar yakın zamanda bilanço açıklayan firmalardan, şirketlerden birisi, borsada işlem gören şirketlerden. Şimdi Fenerbahçe'nin durumuna teknik anlamda bakmadan önce bilançosuna bir yatırımcıları için bilgi vermek istedim bilançosu hakkında. Şimdi Fenerbahçe'nin bilançosu elbette şaşırtmayan ve beklentilerin olgusunda gerçekleşen bir bilanço. Şurada dikkat çekmek istediğim konu şu ki arkadaşlar, Fenerbahçe'nin süre gelen bir başarısızlık serisi var. Burada tamamen hisse ve hissedarlar, yatırımcılar üzerine konuşuyorum. Asla <laughs> fanatik arkadaşlar yani bu konuda kesin yanlış bir yorum algılamasın benden. Burada net bir şekilde yatırım dünyası, hissedarlar için yorum yapıyorum. Bu bilgiler faydalı bilgilerdir. Yani öneririm. Takip etmenizi ısrarla öneririm. Şimdi baktığımız zaman Fenerbahçe'den beklentilerin oldukça normalinde ve beklentileri karşılayan bir bilanço tablosu karşıladı. Çünkü neden? Fenerbahçe'ye baktığımız zaman ne Avrupa'ya gidebiliyor, ne şampiyonluklar elde edebiliyor. Bu yüzden sponsorlardan az para alıyor. Bunlar spor dünyasında çok önemli şeylerdir, çok önemli noktalardır. O yüzden Fenerbahçe'nin bilançosuna bakarken öz kaynaklar konusunda odaklanıp FAVÖK konusunda da odaklandığım zaman yani faiz ve amortisyon öncesi, vergi öncesi karlarına baktığım zaman arkadaşlar Fenerbahçe'de evet beklentilerin normalinde gelen bir bilançoyla karşılaştığımızı görüyorum. Bunun ben nasıl bir etkisi olacağını şimdi size teknik anlamda bilgisini vereyim. Arkadaşlar Fenerbahçe kaç seviyesinde kapatmış? 14.53 seviyesinde kapatmış. Yarın şayet bakın 14.53 seviyesinde kapatmış. Yarın şayet buradaki destek seviyesine doğru bir yaklaşımla eksi seviyede bilanço tepkisiyle bir satış konusu gelirse 14.08'e dikkat etmenizi öneririm. 14.08'in altında çok güçlü olmayan destekler mevcut. 14 liraları takip ederseniz şayet 14 liraların altına çekilirse bilançonun etkisiyle 13.60'larda ufak bir desteği var. Oranın ben güçlü olmadığını söyleyebilirim sizlere. Oradan sonra 13 liralara kadar geri çekilme öngörülebilir. Ama dediğim gibi spor hisselerinde transfer durumları, işte beklentiler dünyası diyoruz ya arkadaşlar.
Borsa beklenti dünyasıdır. Spor hisseleri de beklentinin en yüksek olduğu sektörlerden biri olduğu için spor hisseleri. O yüzden dediğim gibi bilançonun ben çok fazla etki edeceğini sanmıyorum. Bugün taban olur, yarın taban olur. Ertesi gün bir haber açıklarlar. Şunu transfer ettik, bunu transfer ettik. Hemen olaylar düzelir. Bilançonun çok etkileyeceğini ben sanmıyorum. Yatırımcılar için böyle bir bilgi vereyim. Teknik anlamda yükselişi için arkadaşlar baktığım zaman RSI indikatöründe bir nötrlük durum söz konusu. Herhangi bir olumsuz durum yok. Dediğim gibi aşağıdaki desteklerine iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında Fenerbahçe süre gelen yani bu olumsuz durumların dahilinde Fenerbahçe hissesi çok da büyük tepkiler vermedi. Korona sürecinden sonra elbette ki bir geri dönüş yaptı. Fiyatlanmasında ben halen ucuz buluyorum. Önümüzdeki dönemlerde başarı elde ederse şayet bu fiyatlanmanın kat be kat artacağını eski fiyatlanmalara baktığımız zaman görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun size bilgisini net bir şekilde vereyim. Eğer Fenerbahçe'den önümüzdeki sezon şampiyonluk beklentisi gelirse şayet bu beklentinin fiyatlanması bile şu ankine kar olarak, prim olarak devam edecektir şu anki fiyatının üzerine. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Önümüzdeki haberlerde iyi takip edin diyeyim. Teknik ve temel anlamda Fenerbahçe'nin hani üst tarafında dirençlerini vereyim arkadaşlar. Yükselmek isterse şu an 14.56'da kapatmış. 14.56'da kapatmış. Yakın zamanda dokunduğu 15.02 direncini geçmesi ve üzerinde işlem görmesi gerekiyor. Daha sonra 15.02'nin üzerinde güçlenirse şayet 16.15'lere kadar yükselme izleyebiliriz. Fenerbahçe'nin bilançosuna ve teknik olarak grafikteki analizine baktıktan sonra şimdi Kardemir'de'ye bakalım. Bir diğer hissemiz Kardemir'de. Kardemir'de'ye baktığım zaman yakın zamandaki yükselen trendiyle birlikte seviyeli bir şekilde güzel, yani grafiğe uygun bir biçim elde ederek güzel yükselişine devam etmiş. Şimdi kaç seviyesinde kapatmış? 3.02. Bugün de zaten %6 yaklaşık primlenmiş. Teknik olarak bakmadan önce bilançosuna bir bakalım. Şimdi yani böyle büyük firmaların bu dönemlerde bu kadar zarar yazması aslında diyorum ya beklentileri olağan karşılıyor. Şimdi öz kaynaklara baktığım zaman biraz gerileme durumu söz konusu olmuş olabilir. Fakat net dönem karında bunu net bir şekilde daha fazla algılayabiliyoruz. Bu Kardemir'de için kötü bir bilanço ama böyle büyük şirketler için, bakın böyle büyük şirketler için arkadaşlar şöyle söyleyeyim, dönem varlıkların ve duran varlıkların önemi had safhadadır. Yani sezonluk, çeyrek bilançolarla, senelik bilançolarla açıklanan satışlar gider, gelir, karlar azalır, artar. Fakat böyle büyük firmaların arkasında devletin olduğunu unutmayalım. Çünkü Bu tarz firmalar yurt dışına ihraç ettiği mallarla birlikte hem ülkeye döviz getirisinde bulunuyor hem de çok büyük vergiler ödüyor. Yani bu ülkenin kredi limiti, ya bu ülke diyorum pardon, bu firmanın kredi limiti sınırsız. O yüzden bilançolara aldanmadan biz net bir şekilde Kardemir D'nin yorumunu yapalım. Bilançolara aldanmadan derken, yani bilançolara aldanmadan derken tabii ki bilançonun önemi var ama kimi hisse için kimi dönemlerde önemi var, kimi dönemlerde önemi yok. Bunu da yarın zaten etkisiyle birlikte göreceğiz. Kardemir D'ye nasıl bir etkisi olacağının teknik anlamda önemini size şimdi grafikle vurgulayayım. Eğer bilançonun etkisiyle Kardemir de bakın çok güzel bir performans sergilemiş. Yani bilançonun olumsuz etkisi olacak olur da bu yükselen trendi aşağı yönlü kırarsa ben üzülürüm şahsen. Güzel bir yükselen trend oluşturmuş yakın dönemde. Şimdi kaç seviyesinde kapatmış? 3.02. Aşağıda ben yakın dönemdeki yükselen trendinin kırılmaması umuduyla yatırımcılarına belirteyim. Şimdi 2.94'te güzel bir desteği var. Bakın burası çok güzel bir destek. Yani eğer bilançonun olumsuz etkisi yansırsa 2.94 kırılmadığı müddetçe korkmanıza gerek yok diyeyim ben size. Fakat 2.94 aşağı yönlü kırılırsa daha da gelebileceği yerlerin olduğunun bilgisini vereyim. Yani yaklaşık 20 kademelik bir iniş sergileyebilir. Dediğim gibi 2.94 seviyesi alt tarafta destek için önemli. Şimdi yukarıdaki desteklerine bakacağım zaman 3 dirençlerine pardon 3.07'de bir direnç yapmış konumunda. Eğer 3.07'yi geçerse geçmişten gelen güzel bir kanalın içine de gireceği dahilinde bakın müthiş bir kanal burası. 3.07'yi geçip oranın içine kendini bir şekilde 4 saatlik güçlü mumla atabilirse arkadaşlar önünde 3.15 direnciyle karşılaşır. Daha sonra 3.15'i de geçmesi durumunda bu kanal içerisindeki, bakın tekrar gösteriyorum, bu kanal içerisindeki güçlü ilerleyişine Kardemir devam edebilir. Neden? Şimdi bu bilançoların, bu tarz firmalar için bu bilançoların paralelinde gündeme getirilen bir haber vardı. Bu haberin gerçekleşmesi de tabii bu firmaları çok olumlu bir şekilde etkiler. Çünkü üretim devam eder, ihracat devam eder. Bu da katkısı olur firmalara, bir beklenti içinde firmaların fiyatlanmasına sebep olur. O haberde neydi? Aşı haberi. Aşı demek can demek borsa için. Bunu da size belirteyim. Şimdi Kardemir D'nin de bilançosuna baktık. Önemli noktaları belirttik. Bir diğer bilançosu açıklanan hissemiz Naten'e bakalım. Naten'e baktığım zaman arkadaşlar RSI'de herhangi bir olumsuz durum görmüyorum.
Yani MACD'de de herhangi bir sorun yok. Naten'de önemli bir nokta var. Ben size bunu belirteyim. Naten kaç seviyesinde kapatmış? 23 lira 48 kuruş seviyesinde kapatmış arkadaşlar. Naten'in 23 lira 88 kuruş seviyelerinde bir direnci var. Eğer yakın dönem için oranın üzerine atabilirse yükselişi devam eder. Şimdi burada bir nokta koyuyorum ve Naten'in hemen finansal tablosuna bakalım, bilançosuna bakalım. Arkadaşlar Naten müthiş karlılıkla, yani kar, net dönem karıyla yaklaşık görüyorsunuz 6 kat artmış bir net dönem karı mevcut. Bu da Naten'in yatırımcılarının ve öz kaynaklarının artmasına sebep olabilir. Bir alış getirebilir. Yarın zaten bunun etkisinin ben net bir şekilde olabileceğini düşünüyorum Naten adına. Şimdi Faveo'ya baktığım zaman da orta dönem, yani orta dönem yatırımcıları, orta vade yatırımcılarına da güzel şeyler vaat ediyor. Ben karıma kar katıyorum. Bu şekilde de yoluma devam ediyorum diyor. O yüzden yani dönem varlıklarda da sorun yok. Duran varlıklarda da sorun yok. Çok güzel bir bilanço olduğunu söyleyebilirim Naten adına. Naten'in zaten çalışmaları yakın dönemde kat be kat artarak devam ediyor. Yakından takip ettiğim bir firmadır benim de. Bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi Naten kaç seviyesinde kapatmış? 23 lira 88 kuruş muydu? Bakayım, yok, 48 pardon. 23.88'de bir direnci var dedik. Orayı geçmesi durumunda en önemli olan konum. Bakın 23.88'i geçerse düşen direncine ilerler. 23.88'i geçmesi konumunda 24.72'lere kadar uzanma ihtimali söz konusu. Çünkü burada düşen direnci var. Hele ki 24.72'yi kırması durumunda tekrar Naten'den bir 27 lira beklentisi, 26 lira beklentisi söz konusu olabilir. Çünkü buradaki yakın dönemdeki yaklaşık bir aylık direncini kırması durumunda primlenme söz konusu olabilir. Alttaki desteklerine gelecek olursak da Naten'in arkadaşlar 23 lira seviyesinde bir desteği var. Oranın kırılması durumunda yeni yükselen, yakında yükselen trendin bozulması söz konusu olur. 23 lirayı da 23 liranın üzerinde kalmasına da dikkat edin diyebilirim. Şöyle günlükte bir de Ichimoku'yla bakalım. Evet. Bir dakika, açamadım. Evet, Ichimoku da aslında kritik bir noktada olduğunu gösteriyor. Yani evet, kritik bir noktada ben buradan bir şekilde tepki bekliyorum diyor aslında grafik. Bir şekilde tepki vermesi ya bir kırılım yapması gerekiyor yani. Bilançonun da buna etkisi olabilir diyelim. Naten'i de yorumladıktan sonra Red Lab'a geçelim. Şimdi Red Lab'a normal şartlarda benim bakmamam gerekiyordu. Çünkü ben bir önceki gün baktığım bir hisseye ertesi gün bakmıyorum. Neden bakmıyorum? Çünkü çok fazla hisse var. Çok fazla soruluyor. Ama Red Lab'a bakmak istedim. Neden? Dün baktım. Önemli bilgiler verdim. Red Lab'ı yakından takip eden arkadaşlar bana ısrarla rica ettiler. Hocam bugün bir daha bak, bilanço açıklandı, önemli bir gün diye. Aslında dün söylediklerimin de Yani güzel bir şekilde gerçekleştiğini size söyleyebilirim. Bakın ben dün açın videomu, buraya kartlara falan koyarım. Açın videomu arkadaşlar. Dün ben Red Lab için ne demişim? Yani bu zaten öyle bir hisse ki ya taban taban gidiyor ya tavan taban gidiyor. Dedim ki 52 lira seviyesine dikkat. 52 liranın altında açarsa şayet ve 52 liranın altında kalırsa şayet düşüşü devam eder. Nereye devam eder? Alttaki yeni yükselen desteğine. Bakın alttaki yeni yükselen desteğine daha yolu var bunun. Daha yolu var. Yani şu an kaç seviyesinde kapatmış? 47 lira seviyesinde kapatmış. Ama bir bilanço açıkladı. Öyle bir bilanço açıkladı ki yani aslında beklentiler buydu. Red Lab'ın beklentileri buydu. Çünkü öyle bir pandemi sürecine girdi ki pandemi sürecinde yani muhteşem bir prim elde etti. Bunun en büyük sebeplerini ve nedenlerini zaten biliyorsunuz. Kit konusu, bir hikayesi vardı bu hissenin. Takip edenleri de zaten bu hisseyi takip edenler de bu hikayeyi yakından bilerek takibe almıştır. Şimdi ben bilançosunu yorumlayayım. Net dönem karı muhteşem bir şekilde artmış. Muhteşem bir şekilde artmış. Bu net dönem karının elbette ki bir getirisi olabilir. Ama dediğim gibi ben bu hissede tekrar uyarımı yapıyorum. Ben bu hissenin sahibi değilim. Bu hissede al sat tut işlemi yapmıyorum. Size de zaten bu tavsiyeyi vermiyorum. Ben sadece analiz yapıyorum. Bunun bilgisine bir sahip olun önce. Şimdi şirketin baktığım zaman öz kaynaklarında yani hissedarlarında bir artış söz konusu. Bu da şirketin geleceği adına arkadaşlar, şirketin geleceği adına müthiş bir önem arz ediyor. Benim burada en çok dikkatimi çeken FAVÖK. En çok dikkatimi çeken FAVÖK. Ya bu kadar muhteşem artan bir FAVÖK olamaz. Bu kadar muhteşem artan bir FAVÖK olamaz ki olmuş da olmuş da yani orta dönem takipçileri için bilanço adına umut verici bir tablo diyebilirim. Fakat bu hissenin dediğim gibi yani içeride çok fazla spekülatör hareket yapabilen yatırımcılar olduğu için ben yine dikkat etmenizi öneririm. Dediğim gibi ben zaten bir önceki videoda buradaki satışın ve satışın devamının sebebini açıklamıştım. Ne demiştim? Eğer Putin ısrarlı bir şekilde aşı buldum diye devam ederse Amerika'nın ortaklarından olduğunu düşündüğümüz aşı yani aşı hissedarlarından Amerika'nın ortakları nasıl olur? RTA laboratuvarı şöyle bir başvuru yapmıştı. Bunun da açıklamasını yapayım. Biz yani yerli ve milli aşıyı üretirken Amerika'dan onay alıyoruz. Amerika Gıda ve Tarım İlaç Bakanlığı'ndan.
Böyle bir onay alıyoruz. Bu onayı alırken de tabii ki de Amerikan menşeili, Amerikan destekli bir üretim sürecine giriyoruz. Bunun karşıtı olarak eğer Rusya bir hamle atsaydı bizim yani aşı bakımından, üretim bakımından zararına olurdu. Ama şöyle diyelim, sağlık olsun bizim olsun. Şimdi RTA'nın arkadaşlar bir teknik anlamda durumuna bakalım tekrar. Ben zaten buradaki kırılımın ve düşüşün habercisi olmuştum beni takip eden arkadaşlara. Şimdi buradaki duruma bakalım. RSI'da olumsuz bir durum söz konusu. Yani eğer şayet bakın şu an bulunduğu yerlerden değil, şayet 45 liralardan bir tepki alımı gelirse arkadaşlar RTA laboratuvarları bilançonun da etkisiyle yükselişine devam edebilir. Ben ne dedim? Buradaki kırılım, bakın burası bir örnek olsun sizin için. Yükselen trendten sonraki kırılımlarda bir yay zikzak konumu söz konusu olabiliyor. Buradaki hareketlerin aynısını burada da bekleyebiliriz. Ama bunu bekleyebilmemiz için buradaki durumların, şartların eşit olması gerekiyordu. Asla RTA'da şu andaki bu şartlar eşit değil. Bunun en büyük sebebi ise bilanço. Müthiş bir bilanço açıkladı. Beklenenlerin daha da üstünde bir bilanço açıkladı. Etkisini yarın göreceğiz. Yükselmek isterse şayet dediğim gibi tekrar 52 lira seviyelerini aşması ve oranın üzerinde kalıcılığıyla birlikte devam etmesi gerekiyor. 52 lirayı ben önemli buluyorum. 52 liranın üstünde kaldıkça istediği yere gider. İstediği yere gider. Ben bunu size söyleyeyim. 52 lirada bir ay bekletir ama istediği yere gider. 52 lirayı ben önemli bulduğumu size söyleyeyim. Aşağıda da yine yakında yükselen desteğiyle birlikte 45 liranın da önem arz ettiğini söyleyeyim. Altında bir seyir hali durumunda 40 liralara kadar, 35 liralara kadar geri çekilme öngörülebilir diyeyim ve RTA'nın da teknik ve temel anlamda bilançosu ile birlikte analizini yaptıktan sonra bir diğer hissemiz olan Zoren'e geçeyim. Şimdi <clears throat> Zoren'de arkadaşlar RSI'ye baktığım zaman olumsuz bir durum yok. Bugün zaten kaç primlendi? Yani sıfır, herhangi bir prim sahibi değil. Olduğu yerde devam ediyor. Şuralardaki aslında kırılımın bir alıcı bekliyor diyebilirim. MACD'de de herhangi bir problem yok. Baktığım zaman bir alıcı bekleme söz konusu var Zoren'de. Şimdi Zoren'in bilançosuna bakalım. Yine enerji şirketlerimiz, yani az önce Naten'de de baktığım gibi enerji şirketlerimiz karlılığına kar katarak bu süreci atlattılar. FAVÖK'te de güzel bir artış durumu söz konusu. Benim burada en çok dikkat çektiğim nokta borçluluğu. Borçluluğunda müthiş bir artış olmamakla birlikte net dönem karına kar katmış. Zaten satışlarında getirisi brüt karla birlikte bu şekilde Yani yansımış. Şimdi Zoren'in teknik anlamda bir durumuna bakalım. Düşen kırılımı gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Yani çok ince bir seviyede. Şu an bulunduğu seviyeler kritik. Ben 2.35'in şöyle göstereyim size. 2.35'i destek olarak söyleyebilirim size. 2.35'in altında işlem görmesi durumunda daha da alttaki desteklerine çekilmeler normal olacaktır. Fakat 2.35'in üstünde kaldıkça yukarıdaki direnç yönelimleri içine girerek ben tekrar 2.35'in üzerinde kalması durumunda tekrar bir şekilde kendini 2.50'lere dokunduracağını düşünüyorum Zoren'in. Zaten Zoren'in hikayesini herkes biliyordur. Yerli otomobilde bir yani ortaklık söz konusu Zorlu grubunun. Zorlu grubunun ortaklığıyla da birlikte Zoren gözde firmalardan birisi oluyor. İlerleyen dönemlerde de Zoren'in yerli otomobille alakalı kap bildirimleri gelirse şayet bu Zoren'i güçlü kılar mı? Kılar. Neden kırmasın? Şöyle Ichimoku bulutlarıyla da bakalım Zoren'e. Evet, herhangi bir olumsuz durum yok. Olumsuz durum yok. Dediğim gibi düşen kırılımının yani 2.35'in, bakın 2.35'lerin üzerinde kalması Zoren'in pozitif seyrinin devamı diyebiliriz. Biraz sabretmeniz gerekiyor. Şimdi havacılık sektörüyle alakalı bir de Pegasus'a bakmak istedim. O da bilanço açıklamış. Şöyle bilançosuna bakalım. Kardemir'de de yaptığım yorumun aynısı arkadaşlar. Yani pandemi süreciyle zarar yazan şirketlerin bilançosunu aslında yatırımcılar çok dikkate almayacaktır. Bu bilanço dahilinde de yatırımcıların çok dikkate almamasıyla birlikte arkadaşlar bilançoların çok fazla bir etkisi olmayacağını düşünüyorum. Yani evet, yarın taban olabilir mi? Olabilir Pegasus. Niye olmasın? Ama taban taban gitmez. Çünkü bu sektörde devlet destekli bir sektör arkadaşlar. Yani bu zarara yapabilecek bir şey yok. Bu zarara yapabilecek bir şey yok. Zaten öz kaynaklarından da görüyorsunuz. Öyle net dönem karının eksilerde olmasına rağmen öz kaynaklarda güçlülük ve duran varlıklardaki sabit, yani duran varlıkla ve döner varlıklardaki durumlarda dikkat çekiyor diyebilirim. Sadece borça odaklanmamak gerekiyor. Buradaki bilançoda özellikle Pegasus ve havacılık sektörü adı altında borça odaklanmamak gerekiyor. Yani ilerleyen dönemlerde bu gibi durumlarda, yani bu sektör hakkında havacılık sektörü, turizm, hele ki aşının bulunması. Bakın aşının bulunmasıyla birlikte öyle kilit noktalardaki sektörler var ki arkadaşlar, o sektörler gerçekten yapı taşı diyebilirim. Havacılık da bunlardan biri. Şimdi teknik anlamda Pegasus'a bakalım. Pegasus arkadaşlar yine yakındaki yükselen trendiyle birlikte Destek konumunda bir işlem görüyor. Kaç seviyesinde şu an bakalım. 49 lira 90 kuruş seviyesinden işlem görüyor. Zaten 49 lira 50 kuruş seviyelerinde de bir yakın desteği var. Onun altında da 48 lira 20 kuruşta bir destek var. 48 lira 20 kuruşların altına sarkması durumunda 44 liralara kadar çekilebilir. Ama bilançonun etkisiyle geriye çekilse bile 44 liraların üstünde kaldıkça yani bu seviyedeki sıkışmaları izleyebiliriz. Dediğim gibi aşı haberleri pozitifleştikçe havacılık sektörü de pozitifleşecektir. Yükselmesi için Pegasus'un arkadaşlar önünde 52 lira direnci var. 52 lira direncini geçtikten sonra Pegasus 56 liraya doğru gidebilir. Direnç yönelimi içine girer. Çünkü arada güçlü bir direnç yok. Dediğim gibi 52 liraya geçerse 56 liraya doğru gidebilir. Buradaki düşen direncini görüyorsunuz arkadaşlar. En önemli seviye 59 lira seviyesi. Pegasus eğer önümüzdeki günlerde sektörel bazdaki olumlu hareketlenmelerle birlikte 59 lirayı geçerse arkadaşlar primlenmesi daha keskin ve hareketleri daha sert olabilir diyeyim. Benim de boğazım çatallandı bu arada. Böyle uzun süre konuşunca böyle oluyor. Kusura bakmayın artık. Yani burada emek veriyorum arkadaşlar. Pegasus'u da bu şekilde bitirmiş olalım. Bir teşekkür etmeniz benim için yeter. Beğenirseniz de mutlu olurum diyeyim. Kanala abone olmayı da unutmayın. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum. Bu şekilde güzel bir videoyla bilançolarla birlikte hisseleri analiz yaptım. Umarım beğenmişsinizdir.